Evet.
Evet arkadaşlar. Sırada da ikinci videomuzda beraber sizinle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle bu vardı. Kırılmış.
İçinden bir çiçek çıktı.
Ama onu attırmayalım.
Bakın.
Yani onu yola koyalım. Gördüğünüz gibi.
Cam eskimez değil mi lan?
Eskmez eskmez.
Ha.
Evet, kazma yöntemini gösterecek Kaan.
Satarız lan bunu, bakarız da anlayacaklar mı? Camı anlayabilirler mi?
Anlarlar anlarlar. Nasıl kazdığımızı gösterir misin Kaan?
Ay solucan var lan orada. Yazık. Burada da var arkadaşlar bir tane.
Evet arkadaşlar. Hadi kaz.
Solucanların olduğu bölgeyi salıyoruz. Çünkü arkadaşlar burada da var.
Evet arkadaşlar. Böyle kazıyoruz. Ben tutuyorum şimdi kumları. Gördüğünüz gibi. Şurada bir şey vurdum gibi. Kaan. Buldun mu? Lan. Ne buldun lan?
Söz geldi lan arkadan, korktum amına koyayım.
Lan! Arkadaşlar para bulduk. Ne parası kan bu? Bir tane daha var mı?
Aha orada bir tane var.
Oha.
Sen tam bu eski değil.
Aha. Aha.
Sent yeni değil mi oğlum?
Aha. Aha. Aha.
Arkasındaki şey eski orada.
Aha. Aha.
Uy.
Aha. Evet. Bunu kasemize ekleyelim.
Ama burada başka var mı?
Var mı? Var mı? Lütfen var mı?
Şunlara
Bunu 1000 lira eder bu. 1000 lira eder arkadaşlar bu. 1000 lira. Hatta 10.000 lira. Define kazdığımın yeri adını söylüyorum. Adıyaman. Eski kent. Başka da yok herhalde arkadaşlar. Biz size yine ulaşacağız. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz bir tane daha define bulduk gibi.
arıyoruz.
Şurada bir yerde. Aha. Aha. Bir gösterir misin arkadaşlar?
3 oldu.
3 oldu. 3 oldu. Bir de tepede ne bizim ağaçta bir şey var. O 2 saattir şey yapıp duruyor.
Ne oluyor lan? <laughs>
Evet arkadaşlar, biz gezmeye devam edelim.
Bu ne?
Bir tane daha bulmamız gerek. Video uzadı arkadaşlar. Biz bulduğumuzda size döneceğiz.
Yonca mı ne?
Evet arkadaşlar, biz aramaya devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Ay, şu solucanlara zarar vermeden arkadaşlar.
Yani bizim ya
3 tane oldu arkadaşlar.
yok arkadaşlar, hala yok. 3 tane bulduk ama bir tane daha istiyoruz biz.
Beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Kaç para eder lan bunlar?
Of yok. Nerede lan bu?
Al. Sen kaz, ben de çekeyim seni. Bulana kadar çekeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyor. Hala arıyoruz ama bulamadık. Arkadaşımız da arıyor.
Dur lan.
Evet.
Solucan kardeş sakin ol.
Evet arkadaşlar, burada bir yerde olması gerek.
Orada bir şey yansıdı bu arada. Yansıdı.
Nerede ya? Yo. Allah arkadaşlar yok.
Vallahi ben gördüm.
O ne? Aha. Arkadaşlar aha bir tane daha. Kaç lira eder bu?
Vuju yazıyor la. Bildiğin Vuju yazıyorum, şuna bak.
Aynen.
Bak. Netleştir.
Netleştirmiyor kameramız sağ olsun. Neyse arkadaşlar, biz yine de bulduk. Biz başka bulduğumuzda size döneceğiz.
Japon parası galiba arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.